Para ve sağlık çok iyiyken aşkta teraziler neye dikkat ederek haftaya başlasınlar?
Şimdi e, terazi için kıskanmak ve kıskanılmak bu hafta çok rahatsız edici olacak. İlişkinizin sağlığı açısından çevreden söylenenlere kulak tıkamanızda yarar var. Bir terazi erkeğisiniz, bir ilişki yaşıyorsunuz. Çevrenizdeki kişiler yaşadığınız ilişkiyi size uygun görmüyor. Önemli olan sizin neyi yaşayıp hissettiğiniz. Bu nedenle eleştirilere kesinlikle ve kesinlikle bir terazi olarak kulaklarınızı tıkamanızda yarar var. Geçmişte yaşadığınız hiçbir sorunun bugüne etki edeceği anlamında korkular beslemeyin ve barındırmayın. Aynı zamanda sorumluluklarınızın artması yorulmanıza neden olabilir ama işte hızlanacak kazanç ve gelir durumunuz parasal konularda ayrı, ayrıcalık yaşadığınızı hissettirecek. Uzun bir süredir kesinlikle ve kesinlikle inatçı tavırlar sergilemiştiniz. Hatta size de karşı inatçılıklar yapılmıştı. Bu hafta gezegenlerin kombinasyonu, ilişkisi olanlar, evli olanlar, bir ilişki içinde bulunanlar, bir flört içerisinde bulunanlar, ilişkisinin adını koyamayanlar ya da yaşadığı birlikte ve beraberlikte dengeleneme, dengeyi kuramadığını düşünenler uzlaşmaları yaşayacak bu hafta. Kırgınlıkların, kargaşaların, bilinmezliklerin biteceği bir hafta teraziler için. Ben aşkta keyfinizin artabilmesi için kargaşalarınızın çözülmesini bekleyeceksiniz ki neticede haftanın ilk üç gününde duyguyla e, mantık arasında, kalple düşünce arasında araf duygular içerisinde olabilir, kalabilirsiniz. Hatta şimdi bile ekranları karşısında ya da stüdyomuzda terazi olup duygularında arafta kalanlarımız varsa iki günlük süreçte bu arafta kalma duygularınız sona erecek efendim. Dolayısıyla aşk enerjinizin yükseleceği, motivasyonunuzun artacağı, yaptığınız düşünce olarak da iş ve para olarak da yatırımlarınızın tek tek sonuçlarını elde edip ele alacağınız bir haftadasınız. Güç ve güven kazanacaksınız. Maddi e, getirisi olabilecek işlere adım atabilir. Hatta maddi getirisi olduğunu düşünüp de yaptığınız yatırımların sonuç vermemesi ile ilgili problem yaşayanlarınız varsa bu hafta e, yapılan yatırımlarda istenilen beklenilen sonuçlar gerek düşünce olarak gerek plan olarak ele alınabilir. Gelişmesi beklenen maddi işlerin gelişip gerçekleşmesiyle birlikte işinize duyduğunuz sempati ve sevgi artabilir.
Sizi memnun edecek sonuçlar elde edeceksiniz. Mutlu olacaksınız. Özellikle parayla alakalı sorun olan her şeyi çözümlemek, düşünce olarak da duygu olarak da kendinizi sıhhatli ve son derece sağlıklı olmanıza etki edecek. Terazilere spotum. Kesinlikle ve kesinlikle maddiyatla ilgili bereketinizi elde tutun. Kaybetmekten korkmayın.
Evet, ekleyeceğin var mı terazilere?
Bolluk ve bereket içerisinde olduklarına inansınlar ve güvensinler.
Güvensinler diyorsun.